Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu? Neyin var senin?
Hiç.
Ya hiç değil. Bir şeyin var senin. Söyle bakalım bana.
Bir şeyim yok Tolga.
Ya bir şey olmuş işte İrem, baksana belli. Anlatsana.
Tolga üzerime gelme lütfen. Zaten çok kötüyüm.
E tamam, ben de onu diyorum işte, çok kötüsün. Bir şeyin var, anlat bana. İrem. İrem. Ya İrem ne oldu işte, söyle ya. Bak derdini söylemeyen derman da bulamaz ha.
Tolgacığım ilgin için çok teşekkür ederim ama buna senin yapabileceğin bir şey yok.
Ya nasıl yapabileceğim bir şey yok. Her zaman yapılacak bir şey bulunur. Belki çare bendedir. Söyle.
Tolgacığım sen bir şey yapamazsın. Bu benim bugüne kadar başıma gelen en kötü şey.
Ne? En kötü şey mi? Ne oldu ya? Bak iyice merak ettim ya. Ne oldu İrem?
Bunu söylemesi benim için çok zor.
İçinde tutuyorsun, daha kötü oluyor. Söyle kurtul işte, tutma içinde. Sıkıntı yapar bak.
Bak bununla yüzleşmesi zaten çok zordu. Lütfen dile getirmemi isteme benden.
Evet. Tamam. Sen söyleme bunu bana. Bir kağıda yaz, öyle ver. Daha iyi.
Olabilir.
Heh, yaz. Orada bak kağıt var orada. Kalem de var. Yaz, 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 yaz.
Yok, yok yapamayacağım. Hayır yapamayacağım.
Hayda. Ya İrem iyice merak ettirdin beni ha. Ne oldu? Biri bir şey falan mı dedi? Bir şey mi yaptı sana? Ne oldu?
Hayır bana hiç kimse bir şey yapmadı. Ne olduysa ben yaptım. Tek suçlu benim, tamam mı ben?
E tamam, yine de söyle. İrem. Biliyor musun, söylemiyor musun?
Üf ya Tolga bak zaten dert başımdan aşkın. Lütfen bir de seninle uğraşmayayım ne olur ya.
E uğraşma işte, söyle kurtul. Bak vallahi akşama kadar başının etini yerim söyle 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 diye.
Tolgacığım sen bir şey yapamazsın. Buna hiç kimsenin gücü yetmez.
Ya nasıl bu kadar emin konuşuyorsun? Daha yani derdin ne olduğunu söylemedin ki gücümün yetip yetmeyeceğini konuşuyoruz. Söylesene bir.
Söylemem.
Niye söylemiyorsun peki? Bu kadar yani şey yaptım bunu.
Çünkü utanıyorum.
Yer misin? Somon falan söyleyeyim mi?
Ay hayır yemeyeceğim Tolga.
Ya İrem bak, vallahi sana bunu biri falan mı söyledi ya da sen kendin mi takıntı yaptın? Sen kilolu falan değilsin ya.
Teşekkür ederim Tolgacığım ama tartı yalan söylemez.
Yani tartı yalan söylemez, Tolga yalan söyler.
Ya sen yalan söylemezsin ama beni üzmemek için böyle kibarlık yapıyorsun işte. Ama ben gerçeklerle çoktan yüzleştim.
Ya ne alakası var? Niye seni üzmemek için yapayım ya?
Tamam uşağım, tamam.
İsmail Bey geldi. İsmail Bey'e sor.
Merhaba uşaklar.
Ha, hoş geldiniz İsmail Bey. Size bir sorumuz var.
Buyur uşağım.
Ha İsmail Bey, sizce İrem Hanım kilolu değil, değil mi?
Uşağım, baktığın göze bağlıdır da hangi gözle bakarsın? <laughs>
Değil ama değil mi yani?
Hiç çenenizi boşuna yormayın. Ben kendimi biliyorum. Şişmanım ben işte, şişman.
İrem Hanım, bak Sen şişman falan değilsin.
Hı.
Balık etlisin diyorum sana ama beni anlamayısın.
Bu balık balina falan herhalde.
Ya yapma vallahi ya yapma.
Hayda ya İrem. Vallahi iyice olayı abarttın ha. Sinirleniyorum artık.
Bak sizi anlıyorum. Beni sevdiğiniz için böyle söylüyorsunuz. Ama ben kendimi aynada görüyorum, tamam mı? Her şeyin farkındayım ve bundan sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Bu kadar basit. Yemeyeceğim. Hiçbir şey yemiyorum.
Yemedin zaten hiçbir şey. Acayip takılmış duruma ya. Ya İsmail Bey, bizim İrem'i bu psikolojiden çıkartmamız lazım. Yani hiçbir şey yemiyor, içmiyor. Böyle devam ederse sağlığından olur yani bu psikolojiyle.
Haklısın uşağım.
Buldum. Vallahi buldum.
Ne buldun?
İrem'i ancak Meltem Hanım ikna eder. Yani biz kadının halinden anlamıyoruz. Kadın kadının halinden daha iyi anlar İsmail Bey.
Doğru diyorsun uşağım. Bir ara Meltem Hanım'ı bakayım.
Evet. Anlatalım durumu ona. Alo. Ha, merhabalar Meltem Hanım, nasılsınız? Tolga ben. Sağ olun, çok teşekkürler. Meltem Hanım, bizim sizden küçük bir ricamız olacak, ondan aradım. Çok teşekkür ederiz Meltem Hanım. Tamam, o zaman ben akşam İrem'i de alıp size geliyorum. Artık siz yani konuşup ikna edersiniz ona şişman olmadığına. Yani çok üzüldü Meltem Hanım. Sabahtan beri ofiste ne bir şey yiyor ne bir şey içiyor. Yani psikolojisini bozacak yani böyle. Tamam, tamamdır. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere, sağ olun. <laughs> Tamam bu iş.
Ne diyor uşağım Meltem Hanım?
Tamam diyor. Akşam İrem'i de al bize gel. Ben gerekli şekilde konuşurum diyor. Ya Meltem Hanım halleder ya. Vallahi iyi ki aklıma geldi ha.
Ah İrem Hanım ah. Ya bu kadınlar var ya işte böyle takıntılı oluyor. Yemeyle içmeyle sonra sağlıklarını da kaybediyorlar. Olmay işte ama neyse sen halledersin Meltem Hanım'la.
İsmail Bey, siz de biraz kilo aldınız yalnız ha. Yani bak sonra sağlık açısından söylüyorum. Söylemedi demeyin yani.
Uşağım senin gözün bozuk, bozuk.
Ya biraz ya, çok değil de. İrem, akşam yemeğini Meltem Hanımlara davetliyiz ha. Ona göre hazırlan.
Nereden çıktı?
Nereden mi çıktı?
Hı.
Meltem abla aradı. Dedi ki akşam dedi bize dedi yemeğe gelin dedi. Ama İrem de gelsin kesin, onu da al gel dedi.
Ben gelemem Tolga, sen git.
Gelemez misin?
Bak sana bir şey diyeyim mi? O kadar ayıp olur ki kadın yani bizim için hazırlanmış, bir sürü şey hazırlamış. Sen diyorsun ki ben gelemem.
Tolgacığım ben gelsem de hiçbir şey yiyemem. Boşuna gelmeyeyim. Ayrıca neden ayıp olsun ki?
Ne demek nasıl neden ayıp olsun ya? Bence gelmelisin İrem. Tamam gel ama bir şey yeme.
Gelmeyeceğim. İrem'in işi çıktı dersin. Sen git ya.
Olmaz öyle şey, geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Ya geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Vallahi Haluk abi de kızar. Ya bir şey yemesen de gel.
Gelmeyeceğim. Of Tolga bugün gerçekten dır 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 başımda susmadın ya.
Bana diyene bak ya. Sen de bugün beni hiç dinlemiyorsun zaten.
Ya ben Meltem ablalara gelemem.
Ne demek gelemem?
Gelemem şimdi Meltem abla bir sürü güzel yemek yapmıştır. Benim canım çeker. Yiyemem. Dolayısıyla da gelemem.
Sen Meltem ablayı tanımıyor musun? O da senin gibi sağlığına dikkat ediyor, spor yapıyor, yediği yemekleri de hep ona göre seçiyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu akşam hazırladığım menü vallahi kalorisi böyle düşük, mis gibi bir menüdür ha. Hafiften de yersin.
Of Tolga tamam. Tam gidelim tamam. Susacağım mı ama?
Tamam mı?
Tamam.
Hadi hazırlan, gidiyoruz o zaman. Kapa, kapa, kapa.
Ay be.
Ne oldu ya?
Ay, iyi miyim? Bir şey yok.
Tansiyonun düştü değil mi?
Yok hiçbir şey yok. Tam düşmedi.
Ha, sabahtan beri hiçbir şey yemedim, böyle tansiyonun düştü işte.
Sus. Sus tamam sus.
Ya sus diyorsun da bak gel gel koluma gir gel. Vallahi düşeceğim, yer beton zaten burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.